Olağan tabii maçın kırk sekiz öncesi, kırk sekiz saat öncesine kadar olan bir testimiz vardı. Bir, bir gün önce, Perşembe günü biz akşam antrenman öncesi bu testimizi olduk. Sonrasında ertesi gün tabii sonuçlar sabahleyin çıktığında şüpheli, olağan dışı ve de hiç görülmemiş bazı bilgiler aldık o sabah antrenman öncesi. Sonrasında aslında bu zaten şüpheyi doğuran, çünkü hiç olmadık bir şey ve numunelerle ilgili söylentiler çıkmaya başladı. Fakat bunlar hiçbir zaman bir kere iki gün boyunca takımımızda pozitif vaka yoktu. Bu neden? Buna da en son geleceğim. O dönemde de yansıdığı gibi pozitif görünen ya da görünmeyen diye değerlendirilen şüpheli bazı testlerden kaynaklanan sonuçlar çıkmıştı. Ondan sonraki süreci bizim sağlık kurulumuz ve açıkçası kulübümüz de iyi yönetti. İstanbul'a hareket edecekken hem o süreçte federasyonun tabii sayfalarına girmesi gereken bu test sonuçları ve de diğer bilgileri biraz beklettik. Nedeni şuydu: sağlık kurulumuz hemen laboratuvarla görüştü ve laboratuvar ya da sponsor hastanemiz tartışmaları oldu. Bununla ilgili de bilgi vereyim. Zaten federasyona akredite olan ve geçerli olan hastanelerde, laboratuvarlarda veyahut üniversite hastanelerinde, pandemi hastanelerinde, hastanelerinde bu testler olmakta. Bireysel de yapılıyor ama biz akredite ve geçerli olan yerlerde yaptırıyoruz bu testleri ve bugüne kadar yirmi tane test yaptırdık. Hiçbirinde bugün buraya gelen de kırk beş kişilik ekibimizin bir tanesinde bile, inşallah bundan sonra da olmaz ama görünen o ki hepimiz her an karşılaşabiliriz bununla. Biz bu pandemi sürecini bu konuda tüm açıkçası kurallara uyarak tesisimizde oyuncularımızı bilinçlendirerek her hafta tekrar açıkçası bu bilgileri verip tesisimizi tamamen izole etmiş bir şekilde de günlük yaşa- yaşantımıza da devam ederek sürdürüyoruz.